O Allah ki bir damla sudan insanı var etti. Ona şekil verdi, kalp verdi, akıl verdi. Kalbini atar kıldı, aklını arar kıldı. Her nefeste seni yeniden yaratıyor, her sabahı yeniden doğuruyor. O Allah ki gecenin karanlığında sessizce hükmediyor yıldızlara. Hiçbiri yolunu şaşırmıyor çünkü hepsi onun emrinde. Denizlerin derinliğinde gizlenen her canlıyı biliyor. Bir yaprak bile onun izni olmadan düşmüyor. O Allah ki rüzgarı estiriyor, bulutu sürüklüyor, yağmuru rahmet olarak gönderiyor. Toprak kuru olsa da bir damla suyla yeniden diriliyor. Kalpler de öyle değil mi? Bir kelamla, bir duayla, bir secdeyle diriliyor. O Allah ki insana unuturken hatırlamayı öğretiyor. Bazen bir acıyla, bazen bir sevinçle kullarını kendisine çağırıyor. Ne zaman bir kapı kapanırsa başka bir kapının eşiğinde seni bekliyor. O Allah ki zamanın sahibidir. Ne dün ondan bağımsız geçti, ne yarın onsuz doğacak. Bütün anlar onun ilminde bir nokta gibi duruyor. Biz geçip gidiyoruz ama o hep baki kalıyor. O Allah ki kalpleri çevirendir. Bir bakışta nasipleri değiştirir. Bir dua ile kaderi yeniden yazar. İnsan zanneder ki tesadüf, halbuki her şey ilahi bir planın sessiz düzeninde akar. O Allah ki kulunu bazen kaybettirir ki kendisini bulsun. Yolları uzatır ki sabrı öğrensin. Geceleri uzatır ki secdenin kıymetini anlasın. Ve sen hala düşünüyorsan, hala sorguluyorsan, hala arıyorsan bil ki Rabbin seni çağırıyor. Çünkü aramak zaten ona dönmenin ilk adımıdır. Şimdi dur. Kalbini sessizleştir. Bir düşün. Bu kadar düzen, bu kadar güzellik, bu kadar hikmet sence kendi kendine mi olurdu? O Allah ki varlığını her an hatırlatıyor. Bir kuşun kanadında, bir bebeğin nefesinde ya da bir secdenin huzurunda ve işte biz onu unuttukça kayboluruz, hatırladıkça yeniden doğarız. Allah'ım, bu videoyu beğenip amin diyen kardeşlerimi sensiz bırakma. Evlerine bereket, kalplerine huzur, gönüllerine sabır indir. Gözlerinden yaş aksın ama o yaş şükürden olsun. Ellerini semaya kaldırsınlar ama o eller boş dönmesin. Rabbim, onları seni hatırlatan güzelliklerle kuşat. Kalplerini gafletten, nefsin perdelediği karanlıklardan koru. Seni unutturan belalara muhtaç etmeden, seni hatırlatan nimetlerle yaklaştır kendine. Yakınlığını acıdan değil, sevgiden öğrensinler. Amin, amin, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.